Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde sizin karşınızdayım yine. Ee, bugün lahmacun günümüz. Lahmacun yapacağım. Kaydı nöbetten geldi. Arkada uyuyor. Ama önce ne yapacağım? Toka bulup saçımı toplamam lazım. Ay, saçımı toplarken çekiyorum zannettim, çekmemişim.
Anne.
Evet, gelin açayım onu.
Kedicik.
Tamam, getirin açayım. Getirin. Bunu kim düşürdü? Kızlar yemek yapacağız, tamam mı?
Ne oldu?
Sonracığıma, sonracığıma evi temizleyeceğiz. Pembe kedi.
Evet. Hayır, hayır değil.
Kedi değil mi?
Hayır değil.
Ne bu? Ayı mı?
Hayır, hayır değil.
Ne, kedi mi?
Evet, değil.
Ha, ah. Sen de ver.
Hayır. Gidiyor işte. Anne, bebeği ben mavi
Allah aşkına gitmiş iki tane büyük lavaş almış. Size bir şey göstermek istiyorum. Ee, hala hasta olmadım. Ee, ama şöyle hesaplıyorum. yirmi sekiz Şubat yani oldu. otuz, yani yirmi dokuz Şubat çekmedi. Öyle hesaplamaya çalışıyorum. Ee, o yüzden gebelik testi yaptım. Şükür negatif. Bir tane daha yedek var. Ee, ne olur ne olmaz diye test yapmak istedim. Yani şükür negatif çıktım. Ee, şimdi ne yapacağız? Sizle konuşalım. Lahmacun yapacağım demiştim. Lahmacun malzemelerini çıkaracağım. Ee, ne koyacağız içine? Domates koyacağız, biber koyacağız, sarımsak koyacağız. Şöyle hepsini çıkarayım. Şükür rondo var. Rondodan direkt bız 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 bız. Rahat rahat yapacağım yani. Biberleri de çıkaralım. Şuraya koyalım. Sonra salça çıkaracağız. Bir dakika. Salçamızı da çıkaralım. Helal aşkım. Helal. Ee, sarımsak.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Benim buzdolabını da silmem lazım. Temizlemem lazım bayağı. İçi kirlenmiş yani. Zaten haftada bir resmen siliyorum. Şimdi soğan, iki tane de soğan koyacağım. Çok pratik biliyor musunuz? Ee, bu videoyu izleyenler kesinlikle hemen akşam denemeli ya da yarın denemeli. Neden diyeceksiniz? Direkt hamur açmanıza gerek yok. Direkt hepsini bız bız yapın. Tamam mı? Sonra lavaşın üstüne sürün. Lavaşı ya fırına atın ya tavada tencere üstüne yağsız pişirin. Çok güzel oluyor. Bildiğiniz lahmacun. Ha ben içine ekstra yeşillik çok koyuyorum. Çünkü yeşillik daha çok seviyorum. O yüzden bizimki biraz farklı olacak. Zaten yaparken çekeceğim, görürsünüz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? İki dakika ben bunları doğrayayım küçük küçük, sonra rondodan geçeyim. Hemen rondodan geçeyim. Biraz su gibi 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 geliyor. Ay konuşamadım, gibi gelir diye. Hemen bir doğrayıp size geri dönüş yapacağım. Hem size sıkmak da istemiyorum. Dakika başı beni böyle bir şey yaparken görmenizi. Şimdi harcı, yani lahmacun içini yaptım. Bir tane denemekle size göstereceğim. Fırına atacağım.
Mesela şu an hazır. Fırına atacağım. Biraz pişsin. Şunu iyice kapatmam lazım ki sertleşmesin. Dolaba koyuyorum. Şimdi bu pişerken de ben bulaşığı toplayayım, ortalığı toplayayım. Piştikten sonra zaten size gösteririm, hem de yeriz. Çıtır çıtır.
Gözünüzü kapatın. Hadi kardan yemek yapalım. Ama yemeyin, tamam mı? Yemek yapalım. Erirse söyle, yeni vereyim. Şimdi hemen süpürge açalım bu şey pişene kadar e, lahmacun. Hızlı hızlı şimdi daha çamaşır sereceğim. Hep düşüyor.
Tamam, yeni vereyim. Lahmacunum hazır. Soğusun, yiyeceğiz beraber. Şimdi lahmacunumuz şurada. Dur güzelce koyayım. Limonumuzu sıkıyorum. Biber falan, ay soğan falan da koyardım da şu an doğrayamadım. Sadece hızlı hızlı size yaptığıma bakın. Çıtır çıtır. Gördünüz mü? Bak. Hmm. Azıcık tuzsuz ama olsun. Ben tuzsuz severim zaten.
Annem aradı. Görüntülü konuştu, zaten göreceksiniz. Çamaşırı çıkardım. Çamaşır attım makineye. Şimdi makineyi çalıştıracağım. Çamaşır sereceğim. Tamamdır, çalıştırdım. Şimdi gidelim çamaşır sermeye. Kızlar da orada kar oynuyor. Memnun musunuz? Bayağı kar var. Dur size göstereyim bu şu. Yani balkondan topladım o karları, düşünün yani. Görüyor musunuz?
Genel işim bitti. Bir salon süpürmesi falan kaldı. Ara süpürme. Onu da e, Kaya uyanınca artık yaparım. E, lahmacunu zaten Kaya olunca, uyanınca yani ısıtacağım, hemen yapacağım. Bastıracağım böyle lavaşın üstüne. O zaman yapacağım. O zamana kadar oturup biraz dizi falan izlerim. Telefona takılırım ya da video editlemeye çalışırım. Son dakika bırakınca video yapasım gelmiyor. Şu andan başlayınca teker teker ekliyorum. Hoşuma gidiyor. Yani hızlı bir şekilde editlemiş oluyorum. O yüzden ben edite geçeyim. E, yemek yaparken görüşürüz. Şartel arttı çünkü çamaşır makineyi çalıştırınca atıyor. Niye atıyor anlamadım ya. Bismillah. Yine at, yak yine attı. Gidip çamaşır makineyi kapatmam lazım. Fişini çekmem lazım. Allah'ım ya. Çok ışık da yok şu an, çok güzel. Fişi çıkaralım ilk önce. Tamam. Fişi çıkardık. Yine attı anne.
Anne.
Hadi bakalım bir daha artacak mı? Bismillahirrahmanirrahim.
Anne ben.
Artmadı. Bak çamaşır makineyi çıkarınca at, çalışınca atıyor. Üstünü ıslatma. Ne? Sakın kendini ıslatma. Kaya da horluyor. Kaya. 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 Kayahan. Çamaşır makineyi çalıştırdım yine şalter atıyor. Fişini çıkardım o yüzden. Sen şu an çalıştırmıyor makine değil mi? Tamam. Arkadaşlar şey yaptım. Domates doğradım. Biber koydum. Böyle yağ döktüm. Her tarafına böyle yağı yedirmem lazım. Bunu fırına atacağım. Bildiğiniz közlenmiş gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Hani lokanta usulü geliyor. Közlenmiş domates, biber. Sarımsağı normalde ben e, folyoya koydum. Sarımsağı ilk defa böyle yapıyorum. İnşallah güzel olur yani. Bilmiyorum. Şimdi ben bunu fırına koyacağım. Ama öncelikle fırınımı açmam lazım. Evet. Koyduk. Kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi yarım saat bu pişecek. Ben biraz önce edit yaptım. Merve'lerle biz dün kurabiye yaptık. Filmi izledik. Kısa bir video. on altı dakikalık. Hani çok kendimizi göstermedik aslında ama e, güzel videoydu. Hatıra olsun diye onu da paylaşmak istedim. on altı Nisan, bu da dokuz Nisan olacak. Haberiniz olsun. Yani zaten dokuz Nisan'da izlemiş olacaksınız. E, güzel gidiyor. O Kaya uyuyor. Ben de öyle video editliyordum falan. Şu an editleme işim de bitti şükür. Ee, Perşembe günü de tiyatroya gideceğim demiştim. Eğer onu da çekebilirsem onu da çekeceğim. Ee, size izletmek istiyorum. Güzel bir anımız olsun Merve'lerle. Çünkü taşınacağız biliyorsunuz. Ay çok heyecanlıyım. Acaba nasıl bir yere geçeceğiz? Nasıl bir ev olacak? İyi bir ortam mı? Kayın iş yeri olacak mı? Çocuklar için iyi olacak mı? Pişman olacak mıyım? İnşallah pişman olmam. Allah utandırmasın inşallah. Heyecanlıyım. Sonunda hasta oldum arkadaşlar. <laughs> Gözümüz aydın. Tabii çok ağrım yok. Ee, hap içtim hemen.
Umarım ağrım olmaz. O lahmacun yapabilirim, çekebilirim. Vlog devam edebilecek miyim bilmiyorum. Ee, haber veririm edemezsem de. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Ee, kola ile gebelik testi yaparsam pozitif çıkıyormuş. Şimdi bunu denemek istiyorum. Kaya'ya şaka yapmak istiyorum uyumuşken. Hemen gidip testimi almak istiyorum. Bir tane fazla test almıştı Kaya çünkü. Alıyorum. Gidiyorum. Ay çok heyecanlı. Tamamdır. Şimdi yapalım testimizi. Ay telefon düştü. Ama bu kolanın asidi gitmiş olabilir mi acaba? Azıcık alalım. İnşallah asidi gitti diye olmamazlık olmaz. Testimiz çöpe gitmez. Abi eyleme aşkım. Hayır in oradan. Bakalım doğru çıkacak mı? Azıcık daha dökelim, tamamdır. Bakalım bekleyelim biraz. Şöyle çok heyecanlı. Hala tek çizgi. He, olmadı. Demek asit olması gerekiyor. Da kolamızı mı saymadı? Coca-Cola değil diye mi acaba? Pepsi diye mi? Ay keşke kırmızı kalemim olsa, şu an çizmiştim biliyor musunuz? Aha silik çıktı. Silik oldu azıcık. Hadi inşallah. Çizgi çıkar da Kaya'ya gösteririm. Bakayım sonucu paylaşacağım. Çift çizgi. Ama kendim yaptım kalemle. Şimdi dur Kaya'ya söyleyeceğim. İzleyin. Kaya.
Hı?
Kaya. Çift çizgi çıktı.
Ne yapıyorum ya?
Bak. Bak net.
Hayır ya.
Hamileyim.
Avrat git başımdan.
Ya Kaya hamile mi almasın?
Değilsin.
Ya çift çizgi.
Avrat Allah aşkına.
Dedim ben sana da hamile kalırım diye.
Avrat gittin o videoda bir şey dedin, bir şey dökünce oluyor. Git hadi başımdan.
Ne deyince oluyordu? Ben hamileyim.
Ya bir şey. Ya Allah aşkına git ya.
İnanma sen.
Baba.
Ya kendin söyledin. Geçen bir video izlerken gördüm. Gebelik testinde şunu dökünce dedim pozitif çıkıyor dedin.
Ne dedim ben? Bir daha söyle, ne dedim ben?
Ya geçen dedin ya ama mutfakta çocuk anne. Bir video gördüm.
Hı.
Tepe mavi.
Gebelik testine bir şey koyunca koydu böyle koydu olsun ama pozitif çıktı test oldu.
Olmadı ama canım. Alet oldum bu arada.
Oo.
Pişti şu an. Bakın çok güzel oldu. Şimdi ikişer tane koydum çünkü başka tepsim yok. Piştikçe çıkaracağım. Sonra mikrodalgada ısıtırım zaten. Ama önce şunu çıkarmam lazım. Her şeyi ayarladım. Marul var. Domates, biber zaten biliyorsunuz. Soğan söğüş yaptım. E, domates salatalık doğradım. E, şu lahmacun çıktı. Şu ikisini koyacağım. Şu ikisi de oldu. Ama çok yoruldum. Kaya. Çamaşır makineye bakacak mı? Fırını unuttum deme. Çok güzel.
E ne bileyim.
Dedim giderken sana yanmış.
Allah'tan bir şey yapmaz ya. Çamaşır makinesi mi ya?
Çalışma, şalter atıyor çalıştırınca.
Ne
Yandı. Geçmiş olsun. Yani çamaşır makineyi sormaya geldim. Toplarsın inşallah burayı.
İnşallah.
Artık vlogun da kapanışını yapayım. otuz dakika oldu çünkü. Ben de biraz rahatsızım. Dinlenmem gerekiyor. Kayada çamaşır makine yapar, burayı toparlar. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz de sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.